Evet değerli dostlar, sosyal paylaşımda Vezirköprü Lideri, Vezirköprü Şindar sayfalarından ve yine Vezirköprü Yaşam Gazetesi ortak yayınında birlikteyiz sizlerle. Evet, e, bu akşam Suat Pala kardeşimizle Vezirköprü gündemini değerlendireceğiz. Öncelikle e, hayırlı akşamlar diyelim Suat Pala kardeşim.
İyi akşamlar. Tüm dinleyicilerimize de iyi akşamlar diliyorum.
E, evet, e, bu hafta gündemimizde e, Vezirköprü Belediye Başkanı'nın e, gazeteyle alakalı kendi sayfasından paylaşmış olduğu haber detayı vardı. Ben önce sayfadaki paylaşımın metnini sizinle paylaşayım. Ona ilişkin değerlendirmeniz nedir? Suat Pala Vezirköprü halkının hakkını mı yiyor? Ee, kira, belediyenin kiracısı olarak kiralarını ödemiyor mu? Ücretsiz mi duruyor? Bu e, hak kavramı e, nereden ortaya çıktı? Buna ilişkin değerlendirmenizi alacağım. Ben öncesinde başkanın sosyal medya hesabından e, bu konuyu gündeme getiren paylaşımına vurgu yapmak istiyorum. Sonrasında değerlendirmenizi alalım. E, Vezirköprü Belediye Başkanı e, Sadık Edis sayfasından şöyle bir paylaşımda bulunmuştu. Değerli Vezirköprü hemşehrilerimiz, ilçemizde yerel basın olarak bir soru işaretiyle faaliyet gösteren Yaşam Gazetesi bünyesindeki sosyal medya hesapları, Şinder vesaire ve basılı yayında bir süredir özellikle şahsımı ve kurumu karalamaya yönelik bazı haberler yapılmakta olduğunu birlikte izlemekteyiz. Söz konusu asılsız paylaşımlar bu yerel gazetecinin belediyemiz binasında kiracı olarak bulunduğu yerde izinsiz kaçak ofis oluşturması ve bu ofisin belediyemiz yetkili personellerince tespit edildikten sonra yıkılarak uygun hale getirilmesi ile başlamıştır. Ayrıca söz konusu şahsın belediyemizde kiracı olarak bulunduğu yerin kira süresi yirmi üç sıfır dört iki bin yirmi bir günü dolmakta. Bu nedenle belediyemiz ihtiyaçları doğrultusunda halen devam eden yenileme çalışmaları sonucu fen işleri birimimizce arşiv olarak kullanılmak amacıyla kira süresi dolmadan üç ay öncesinde kira sözleşmesinin yenilenmeyeceğine, iş yerinin tahliyesine dair ihtar gönderilmiştir ve Vezirköprü halkının, belediyenin hakkının yedirilmeyeceği ifade edilmiştir. Ben bu kapsamda size sormak istiyorum. Siz, e, başkanın yirmi üç sıfır dört iki bin yirmi bir günü sözleşmesi doluyor derken siz burayı bırakmayı mı düşünüyorsunuz da doluyor, yoksa e, bununla alakalı bir yenileme çalışması yapılmayacağı e, görülüyor.
Şimdi,
E, buradaki sıkıntı nedir? E, Vezirköprü Yaşam Gazetesi Suat Pala olarak belediyenin ve Vezirköprü halkının hakkını yiyor musunuz?
şimdi vatandaş hakkı derken bu yetim hakkı diyoruz biz bunlara. Burada hiç kimse yetim hakkı yediği yok. Zaten benim bu haftaki gündemimde de bu konuya değindim ben. Onu isterseniz bir okuyucularımızla paylaşalım.
Evet.
Ben onu okuyucularımıza burada anlatayım. Daha sonra bunu hep beraber burada konuşalım.
Evet.
Buyur, ben e, evet bu haftaki köşemi okuyorum e, değerli okurlarımıza. E, Başkan Edis'ten belediye kiracılarına ağır hakaret. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan konuşmalarında AK Parti'nin kurucusu da sahibi de milletimizin ta kendisidir. Önce gönül kazanacağız, sonra oy isteyeceğiz. Basın ve sosyal medya mecraları gönül kazanma faaliyetleri yürüttüğümüz siyasetimizin sadece tescil ve duyuru yeridir. Yapımız gereken, yapmamız gereken her türlü insanımızın kapısını çalmak, kalplerde yer edinmektir. Genel merkezimiz layıkıyla çalışacak ki il, il teşkilatlarımız şekle sahaya çıksın. Genel başkanından sandık görevlisine ve üyesine kadar uzanan bu siyaset tarzı AK Parti'yi iktidara taşımıştır. Bu çizgiden uzaklaşırsak önce milletimizle gönül bağımızı zayıflatır, ardından sandıktaki desteğimizi kaybederiz. Bugüne kadar bin bir emekle oluşturduğumuz kazanımlara sahip çıkmak hem de Türkiye'yi çok daha ileriye taşımak için Cumhur İttifakı ve AK Parti'yi güçlü tutmalıyız diyor. Gel de bunu bizim Vezirköprü Belediye Başkanı İbrahim Sadık Edis'e anlat. Belediye başkanı dediğin memleketini kalkındırmak için çaba sarf eder. yirmi yıllık gazetecilik yolculuğumuzda gayemiz haberlerimizle Vezirköprü'ye hizmet olmuştur. Bu anlamda ilçemiz adına birçok sorunun çözümüne katkı sağladık. Ancak son dönemde artan sıkıntılarla beraber dile getirdiğimiz haberler nedeniyle Vezirköprü Belediyesi kiracısı olmamızı kullanarak artan baskılara maruz kaldık. Bu baskılar başkanın sosyal medya hesabından yetim hakkı vurgusuyla yaptığı ve sonrasında bize ulaşan sözleşme yenileme tehdidiyle devam ediyor. Bizim kimseyle derdimiz yok. Siyasetle de hiç işimiz olmaz. Vezirköprü halkı her dönem AK Parti'ye tam destek verdi. Burada vatandaşlar desteğini şahsa değil AK Parti'ye verdi. Bunu herkes biliyor. Bu desteği kendisine verildiğini sanan Vezirköprü Belediye Başkanı elindeki bu güçle insanlara tepeden bakıyor, vatandaşı ve esnafı ezmeye çalışıyor. Makamın gücünü kullanarak görevini kötüye kullanıyor. Bu konuda şahit olduğumuz birçok rahatsızlık var. Okuyucularımız kusura bakmasınlar, belediye kiracısı olmamızı yetim hakkı ifadesiyle paylaşması geniş açıklama isteyen ağır bir hakarettir.
Bu baskı sürecinin nasıl geliştiğini sizlerle paylaşmak istiyorum. otuz bir Mart yerel seçimlerinden önce AK Parti'den aday adaylığını açıklayan Sayın Adem Tuncer parti binasında basın açıklaması yaptı. Buradaki açıklamasını bizler de yerel basın olarak haber yaptık. Seçimlerden sonra başkan seçilen Edis, benim bundan sonra yerel basında işim olmaz dedi. Niye diye sorduğumuzda siz Adem Tuncer'i desteklediniz deyip bize cephe almaya ve baskı uygulamaya başladı. iki bin on dokuz bu Kurban Bayramı'nda kurbanlığımı kestirmek için mezbahaneden paramı yatırdım. Fişimi alarak sıra beklemeye başladım. Sıra bir türlü gelmiyordu. Fiş almadan, para yatırmadan en önlere geçip kurbanlığı kestirenleri görünce dayanamadım. Sosyal medya hesabımdan buranın düzelmesi için bir paylaşım yaptım. Sen misin paylaşan? Bayram sonu sabah fen işlerinden iki kişi gazetemize gelerek sağı solu metrelerle ölçmeye başladı. Hayırdır arkadaş, ne oldu dedim. Biz emir kuluyuz dediler. Ben de yukarı başkanın yanına çıktım. Hayırdır başkan, sıkıntı ne dedim. Şikayet var dedi. Neyle ilgili dedim. Fen işlerinden öğren dedi. Başkan açık konuş dedim. Merdivenin üstüne yazıhane yapmışsın dedi. Ben de iyi de aşağıya yağmur suyu basıyor dedim. Siz belediye olarak çatısını yaptınız. Herhangi bir tehlikeye karşı girişi yüksek olduğu için birileri düşmesin aşağıya, kedi köpek girmesin diye güvenlik açısından yanlarını sizin bilginiz doğrultusunda pimapenle kapattım. İki senedir de kullanıyorum. Şimdi şikayet oldu dedim. Önemli değil deyip pimapenleri söktürdüm. Ve işimizi, haberlerimizi yayın ilkelerimiz doğrultusunda yapmaya devam ettik. Ancak haberlerimizi ne yerine beğenmeyen Edis bu sefer de taksi durağını getirip gazetenin girişini kapattı. Bunu da aldırmayarak haberlerimize halkın sesi olmaya devam ettik. Baskıların bir işe yaramadığını gören başkan en sonunda sosyal medya hesabından sözleşmemi yenilemeyeceğini söyleyerek ve evrağı göndererek baskılarına devam ediyor. Sayın Başkan'a soruyoruz. Bahse konu yer, düğün salonuydu. İkiye bölünerek yapılan ihalede birinde biz, diğerinde ise başka yerel gazete var. Matbaa faaliyetlerini yürütmekte. Belediyenin altında arşiv olacak atıl vaziyette yerler varken kasıtlı olarak gazete, gazetelerden biri ile sözleşme noktalanırken diğeri ile sözleşmenin devam etmesi zaten başkanın art niyetini gözler önüne seriyor. Önce bu haksızlığın izahı gerekir. Sayın Başkan, buranın ihalesini açan sensin. İhale fiyatını belirleyen sensin. Belirlediğin ihale koşullarını karşılayarak belediye kiracısı olduktan sonra atıl vaziyetteki alanda o kadar masrafı yaptıran sensin. Şimdi ben yirmi kişiye istihdam sağlayacak onlarca ton ağırlığındaki makineleri ve bu tesisi kuracağım bir sanayi mi yaptın? Veya organize sanayi bölgesi mi kurdun ki sosyal medya hesabındaki paylaşımında belediyenin kiracısı olmamızı yetim hakkı yedirtmem diye süsleyerek Baskını gizlemeye gerek yok. Haberlerini beğenmedim, çık buradan demen uygun olur. Yetim hakkı dersen bu ifade belediyenin tüm kiracılarını yetim hakkı yiyenler olarak görmeye gider. Bu söylemin belediyenin kiracılarına büyük hakarettir. İhaleye girerek kiralamışım, kiralarımı da ödüyorum. Belediyenin bütün kiracılarını çıkararak yetim hakkından kurtulmayı mı düşünüyorsun? Eğer belediye mülkünde kirada oturmak yetim hakkı ise sen de benim üstümde oturuyorsun. Sen de yetim hakkı üzerine oturmaktan vazgeç. Her hafta kiralık dükkan ilanı vermenizden başımız ağrıdı. İnsanları yetim hakkı yememeye davet ediyorsunuz. Yediğiniz yetim haklarını biz atıl vaziyetteki dükkanlardan, yollardan, her geçen gün başarısızlığınızla azalan nüfusumuzdan anlıyoruz. İnsanların hayatını yemişsiniz. Tırnaklarımızla vergimizi vererek emekle kazandıklarımıza yetim hakkı yiyerek kazanıldı demek sizin haddinize değil. Bu zor dönemde esnafın yaşadığı sıkıntılar Türkiye gündemindeyken makamınızı baskı aracı olarak kullanarak basını susturma gayretinizin bir anlamı yok. İflas etmiş yönetim anlayışınızla bu gemi gitmiyor. Demir atması bir yana batıyor bu gemi. Temennimiz AK Parti gücünü hoyratça kullanan bu yönetim anlayışınıza ilçemiz ile birlikte tüm Türkiye'de son verilmesi dedi. Paylaştım arkadaşlar.
Evet, e, özellikle e, dikkat çektiğin konuyla e, ben de e, bir değerlendirme yapmak istiyorum. Şimdi her hafta hoparlörlerden kiralık, kiralık, kiralık ifadeleri, ilanlarını duya duya vatandaşlar zaten e, yoruldular.
Evet.
E, şimdi Vezirköprü Belediyesi'nin arşiv olarak kullanacağı başka bir alan yok da, atıl vaziyette bir yer yok da, kala kala Vezirköprü Yaşam Gazetesi'nin e, hizmet verdiği yere mi kalındı? Yani
Şimdi e, Kerem Bey, belediye arşiv olarak kullanacaksa gelsin ben ona bu yazıhaneyi de vereyim. Gelsin vereyim, ben yine kiramı öderim, buranın da kirasını öderim. Ya gelsin ha burayı vereyim ona, arşiv yapsın. Arka tarafta e, iki tane daha kocaman yer var. Atıl vaziyette. Gelsin oralara baksın. Arşiv olarak kullanacaksa. Yani burada başkanın zaten art niyetini biz görüyoruz.
e,
Zaten yazıda bahsettiğim gibi de burası düğün salonuydu. Burayı herkes bilir. Bu düğün salonunu ikiye böldü. Yarısını diğer gazeteye, yarısını bize verdi. E şimdi burada bana çık diyor.
e, yani bağış olarak, yani bu bağış olarak mı verildi?
Yani bu bağış değil. Ben ihaleye girdim. İhale bedelini yatırdım. Kiramı da ödüyorum. Yani benim borcum mu vardı yani belediyeye bana sözleşmeni yenilemeyeceğim gerekçesi gösteriyor. Yani durum bu.
E, peki
Yani çıkacaksak buradan komple boşaltalım o zaman. Yani birine çık deyip diğerinin sözleşmesine devam ettirmesi sizce mantıklı mı?
evet.
Aynı e, burası, aynı binanın altı. İkiye böldük biz. Mevcut zaten.
Evet, e, şeyde videolarda da izledik. Taksi durağı o mevcut girişe konuldu.
Evet bize.
Şimdi sizin burada e, bir e, ofis oluşturma gayretiniz oluştu mu?
Kesinlikle, kesinlikle ben orayı güvenlik amaçlı yaptım.
E,
Ve bunu başkana izah ettim. Başkan dedim, bakın burası dedim beş metre aşağı yukarı yükseklikte. Buradan birisi düşer. Bak biz sıkıntı alırız. Bunun vebalini kimse veremez. Bunun dedim üstünü kapatalım.
yani şimdi bu, bu, burada şey e, yani insanlar orada sanıyor ki orada bir alan var. O alan böyle şey
Yok alan yok. Orada bizim girişimiz, gazetenin girişi merdiven orada. Ya hani uzmanı getirin, mühendis getirin, orada yazıhane olmaz yani.
yani o yani onunla alakalı da bir e, video çekip insanlara yani e, onunla alakalı da bir video düzenleyip şimdi insanlar yani oranın çukur olduğunu bilincinde değil.
Başkan onu savunuyor.
Sanki orada yani e, yer varmış, hemen oraya kenarlarını çevirmişler. O
Yok yok, vatandaşlarımız gelsin baksınlar yani, herkes gelsin. Yani mühendisler gelsin, <laughs> bilir kişiler gelsin, uzmanlar gelsin, bir baksınlar orada yazıhanelik bir durum var mı? Yani orada vatandaş düşmesin diye önlem aldık biz. E çatıyı yapan zaten belediye. E bana bu kadar masrafı yaptıran da belediye.
e, şimdi e, yerel gazeteciliğin zor tarafları bunlar. Yani
Yani şimdi bizim yani burada şimdi biz belediye kiracısı olmamızdan mı kaynaklanıyor bu? Ya ben de kuracağım yakında fabrikayı zaten. Az kaldı zaten, benim mudaram yok ona, çıkacağım zaten. Yani çıkma dese de çıkacağım çünkü fabrikamı kuracağım ben de. Yani benim on bir tane makinem var, ben buraya koca tesis kurdum. Boşuna mı kurdum? Yani işte kadersizlik on beş Temmuz oldu, arkasından pandemi girdi. Ben daha buranın kurulumu bitmedi ki. Daha kurulumu bitmedi, ben ne zaman taşıyacağım burayı?
e,
Görüyorsunuz daha burada inşaat, daha burası bitmedi ki.
e,
Yapılacak çok iş var daha içeride. Daha gelecek makinalarımız da dışarıda bizim bekliyor.
yani burada sıkıntı yani yetkililer yerel basının bir ilçeye katkılarının tam olarak farkında değil. Yani e, her e, negatif olan şeyler yazılmasın, her şey güllük gülistanlık. Ama bir ilçenin önünü açan, bir ilçeyi ileriye götüren, çağdaş modern bir seviyeye götüren de bizim haberlerimiz olmuştur.
Yani şimdi Sayın Başkan Edis yani sanayi mi kurdu da Vezirköprü'ye?
E, şimdi e,
Bir organize sanayi mi kurdu da Suat sen oradan çık, ben oraya sanayiyi kurdum. Hadi oraya taşın mı dedi yani? Öyle bir şey mi dedi? Nereye sanayi kurdun? Yani şurada altı yıldır uğraştığımız karma sanayiye bile engel, engel oldu yani. Yani besi organize sanayi yapacağım diyor, ahır yapacağım diyor. Yani şimdi bizim organize sanayiye ihtiyacımız var. Tamam besi O S B'yi de kursun, kursun ama yani sen tutup hastanenin arkasına ben oraya ahır yapacağım dersen yani kusura bakma. Burada herkes eleştirir seni yani.
yani e, yani şimdi e, burada e, yani yıllardır uğraşılan, gayret gösterilen, emek verilen bir yerle alakalı olarak yani onun önünü kesip oraya başka bir organizasyon yapmak İlçe adına da üzücü. E, yapılacak çalışmalar, yani insanların birbirlerini engelleyerek değil, birbirlerini destekleyerek.
Yani mutlaka şimdi e, Yaşam Gazetesi bundan on beş sene önce yazdı. Dedi ki Vezirköprü'de otopark sorunu olacak dedi. Bu sıkıntı olacak, tedbirlerimizi alalım dedik. Ama ne oldu? Kulaklarını tıkadı. Dikkate almıyor. Seni hiç takmıyor zaten, dinlemiyor. Kendi bildiğini okuyor. Ve vakıflar Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne rica ettik. Dedik ki ya şu Merzifon'a yaptığın otelden bize de yapıver. Yalvardık Sayın Burhan Ersoy, şimdiki Vakıflar Genel Müdürümüz rica etti. Tamam dedi, arsayı verin dedi. Otelinizi yapayım dedi. Ya dokuz sene oldu. Arsa veremedik, arsa arsa. Arsa veremedik ya. Yani biz neyi yazacağız yani? Biz neyi yazacağız? Yani biz burada sanayi kurulsun, gençlerimiz kurbette, kurbete gitmesin, memleketinde çalışsın istiyoruz yani.
Evet, yani bununla alakalı da sayfamızda e, bu sabah bir yani e, Sırbistan'a giden Vezirköprü inşaatçılar bir video gönderdiler.
Yani şimdi bunlar asılsız haber mi oluyor yani? Biz evet.
Bulundukları yerde maaşlarını alamadıkları için orada mahsur kaldıklarından bize mesaj gönderiyorlar.
İyi de bunların ayıbı kim şimdi?
Ya
Günahı kim bunun yani, ayıbı kim? Şimdi başkan oturup düşünmesi lazım. Bizim bu vatandaşlarımız niye gurbette çalışıyor? Niye Vezirköprü'de çalışmıyor? Benim bildiğim, benim bildiğim üç beş tane yatırımcı arkadaş. Bizzat fabrika kuracak arkadaşlarım ben görüştüm. Onlara yalvarıyorum adeta. Diyorum ki ya gelin Vezirköprü'ye kurun. Kuralım da yeriniz yok diyorlar. Bize sanayi lazım, sanayi. Kenan Bey, bize önce organize sanayi lazım. Organize sanayi giderse inanın Vezirköprü'de gidin bakın gezin. Hep merdiven altlarında hep bizim gibi. Ya benim ne işim var burada? Benim makinayı ben yani oradan sokarken yaptığım masraf ya. Yani kamyon gelecek, tır gelecek, vinç gelecek, bir makine indirmiyor buraya. on bir tane makine var. Ben dört senedir makine sokuyorum daha içeriye. E bunun kurulması, etmesi, çalıştırılması zaten altı ay sürüyor. Yani bir montör geliyor, saati yüz dolardan çalışıyor burada. Bunu gazeteci, matbaacı arkadaşlar bilir. Şu makinenin servisi geliyor, uçağa biniyor. Gidiyorsun adamı alıyorsun, geliyorsun, saati yüz dolardan başlıyor. Bunlar hep masraf. Ben niye buraya masraf yapayım? Yok ki yani Vezirköprü'de sanayi yok, organize sanayi yok. Şimdi ben oraya kurulsam, işlerimizin açıldığında inşallah şu kötü günler geride kalır. İnşallah ülkemiz bir an önce refaha kavuşur da biz de burada hemen yirmi beş kişiyle, otuz kişiyle, yirmi kişiyle çalışırız. Ne olacak? Biz dışarıya, yani dışarıya da iş yapacağız. Bizim amacımız da o, yani bu makineleri almamızın sebebi de bu. O yüzden de yani başkanın dikkate alması lazım. Yani yerel basında her çıkana asılsız haber demeyecek.
evet, e,
Yani eleştiriye yer verecek.
evet e, şimdi iki gün öncesinden bu konuyla alakalı e, bir e, Vezirköprü sokaklarında anket çalışmasını başlandığını öğrendiğimizde biz de Vezirköprü bünyesinde sayfamızdan, sayfalarımızdan bir e, anket düzenleyelim dedik.
Evet. İşte
Yaklaşık bin kişi katıldı.
gördük değil mi? Üçte bir başarılı diyor.
E, e, yani şimdi e, yüzde yani yüzde yetmişi Vezirköprü Belediyesi başarısız.
Dörtte üçü başarısız diyor. Başarısız diyor. Yani bu insanlar görüyor yani. Yapılanları görüyor.
Yüzde yirmi, yani yüzde yirmi yedisi de başarılı olarak e, bir oran gerçekleşti. Bu e, yani anket sonucunu nasıl değerlendiriyor? Yani e, seçimlerde de yüzde yetmiş yedi AK Parti'ye oy çıkmışken e, Vezirköprü Belediyesi başarılı mı, başarısız mı dediğimizde bu oranın tersiye dönmesinin sebebi ne olabilir?
Şimdi Kenan Bey biz yüzde yetmiş yedi oy aldık diyoruz. Yüzde yetmiş yedi burada bir ittifak oluştu. Bu M H P'nin oyu nereye gitti? AK Parti'nin oyu nereye gitti? Aday çıkmadı. Bu insanlar e, ittifaka oy verdi. Cumhur İttifakı'na oy verdi. Yüzde yetmiş yedi oy çıktı. Başkan ben yüzde yetmiş yedi oy aldım diyerek geziyor. Hiç çalışmadı. İnanın ilk sene Sayın Osman Özer'in, önceki belediye başkanımız Sayın Osman Özer'in projelerini, hazır projelerini yaptı. Ondan sonra daha Vezirköprü'ye bir şey yapmadı. Yani gelenle de engelleniyor. Biz buna tahammül edemiyoruz. Ya buraya bir sanayici gelecek. Ben buraya tekstil atölyesi kuracağım diyor. Ya bu adama yer vereceksin ya. Yer vereceksin. Bakın şurada bir tekstil daha atölyemiz var. Orada iki yüz üç yüz kişi çalışıyor. Bu memleketin çocukları çalışıyor. Bak onlar burada çalışıyorlar. Yani bir tekstil. Yani düşünsenize üç tane olduğunu, dört tane olduğunu, başka bir yatırımcıların geldiğini. Yer yok. Ne yapacağız? Biz başka şeylerle uğraşıyoruz.
E, yani Vezirköprü o yönde e, yani insanların
Yani ne yaptık Vezirköprü'ye? Ben şunu yaptım, şunu kazandırdım desin ya. Gelsin söylesin.
e, yani e, Vezirköprü'nün önünün açılmaya, birlik beraberliğe ihtiyacı var. Yani sivil toplum örgütlerinin, siyasetin birbirleriyle çok e, böyle uç noktada birbirlerine uzaklar. Vezirköprü'nün önünü açacak projeleri e, oluşturmak mümkün olmuyor. İlçenin kendisini bir toparlayıp e, yani e, üst akılın Vezirköprü için biraz daha birleştirici bir organizasyon gerçekleştirmesi gerekiyor. Bu şekilde insanların e, önleri kesilerek e, bu yaşamın hızlı akışını yakalamamız mümkün değil. Yine e, yani bir vaatler vaatler furyası gerçekleşiyor ama gerisi yok Vezirköprü adına. Ve bizde o sıkıntılar ifade edildiğinde e, sanki muhalif bir algı Şimdi yani bizim yaptığımız haberlerle e,
Şimdi Ya Kenan Bey inanın bak ben gazetecilik yapıyorum, geziyorum, hastaneye gittim. Dedim ki ya arkadaş bu rezillik nedir dedim ya eski hastanede. Sular yok o dönem, su akmıyor. Ya ne yapalım diyorlar ya. Başkan su göndermiyor itfaiyeyle dediler ya. Ya böyle bir şey olur mu? Ya nasıl su göndermezsin sen itfaiyeyle oraya hastaneye? Ya hastaneye hepimiz gidiyoruz ya. Orada sırf bir şeye kızdım diye kim gidiyor orada? İtfaiyeyle su göndermedi. Herkes şahit buna ya. O dönem hastaneye gidenlere sorsunlar. İnanın tuvaletler falan pislikten girilmiyordu susuzluktan ya. Su göndermedi oraya su. Sorsunlar yani bak. Yani biz bunlara haber yapınca biz şimdi yanlı haber mi yapmış oluyoruz? Asılsız haber mi yapmış oluyoruz? Ya bu hastaneye bu Vezirköprülü vatandaşlarımız gidiyor ya. Ya biz bunların sesi olmaya gayret ediyoruz. Nerede sıkıntı varsa bunu yetkililere duyurmaya çalışıyoruz. Yani bu şimdi suç mu oluyor? O zaman biz bırakalım haberciliği. Ne yapalım? Bırakalım habercilik yapmayalım eğer bunlar suçsa.
yani yani biz de mi gurbete gidelim diyorsun?
Biz de mi gurbete gidelim öyle yani? Gidelim bir keser gönül alalım. Gidelim biz de yani gurbete gidelim o zaman. Herkes gitsin biz de bırakalım işimizi. Yani gerçekten şu yerel basının önemini anlamamış yani. Bakın hastaneyi yıllarca haber yaptık. Sağ olsun emeğe geçenler bak ne oldu? Bitti. Yerleştik.
E, ne güzel.
Bakın yüksek okulu, inşaattı. Onu gündeme getirdik. Ne oldu? Bitti. Huzurevi canlandı. Yani düşünün. Şimdi Vezirköprü Havza arası yirmi altı kilometre ya. Ya belediye başkanı bunlara kafa yorsun ya.
Yine bu
Bunlarla uğraşsın. Önce yol ya, önce yol.
bu da yani e, yani ha,
Biz bunun da üstüne gideceğiz. Şimdi biz burada asılsız haber mi yapıyoruz şimdi? Vezirköprü Havza arasındaki yirmi altı kilometre yolu gündeme getirince asılsız haber mi yapmış oluyoruz biz şimdi?
ve yine o
Kurum mu lekeliyoruz biz şimdi? Kurumuna karşı mı yapmış oluyoruz bunları? Bu suç mu şimdi bu haberleri yapmak?
ve yine son
Aşağıda Çanaklı'da yine bir aile dramı var.
yani o
Bunu gündeme getirmesi şimdi asılsız haber mi bu? Ne oldu? Bizim Vezirköprü Belediyesi sahip çıkmadı aileye.
ailenin kendisi konuşuyor.
Samsun Büyükşehir Belediye Başkanımız sahip çıktı. Allah razı olsun kendisinden. Hemen gazetemizi aradılar, bilgi aldılar, aileye ulaştılar.
Ya inşallah onunla alakalı yani bu yani onunla alakalı haberleri de yine e, takip edelim.
İnşallah onunla alakalı da bir sonuç çıkar.
Ailenin
Biz takip ediyoruz. Sayın Başkan'la da görüşeceğim zaten tekrar bu konuyu. Hani ne aşamada ne oldu? Ya orada yani yani, yani eski bir ev yani basit bir tadilat yapılacak ya.
ailenin kendisi zaten ifade ediyor yani.
Yıkılıp da yeniden ev istemiyor ki ya. Çatısı akıyor, bacası akıyor ya. Ya zaten biz yaptıralım diyen bir sürü vatandaşımız var. Yorumlar geliyor, telefonlar geliyor.
Yani Vezirköprü yaptıracak onu.
Yani kerestesini ben vereceğim diyen var, kiremidini ben vereceğim diyen var, tuğlasını ben vereceğim diyen var, eşyalarını ben alacağım diyen var.
Evet.
Ya böyle güzel insanlarımız var bizim yani.
Yani buraya sen ufak bir basit bir tadilat ruhsatı vereceksin, hepsi bu ya. Zaten aileye kaymakamlık, sosyal yardımlaşma yirmi beş bin lira para çıkartmış, devletimiz sahip çıkmış bu aileye. E iş burada. Bunu anlayamadık yani, bu tavrı nedir yani?
Yani, yani o yani e, bu aileyle ilgilenecek birkaç arkadaş görevlendirilmiş olsa bu arkadaşın sorunları.
Yani bir kere gitmemiş, bir kere aileye. Ya bir kere git ya, şu ayakkabıların azıcık eskit ya. Boyalı boyalı duruyor ayakkabıları ya. Bir kere daha sokakta görmedik biz onu ya yürürken. Bir ayakkabıların eskisin ya. Ben alayım tek ayakkabı ya. Vallahi böyle.
Evet, peki e, süreç ne olacak? E, Vezirköprü Yaşam Gazetesi e, dört yirmi üç Nisan'da çıkıyor mu yoksa e, siz de yasal haklarınızı?
Biz de yasal haklarımızı tabii şey yapacağız. O da bizde kalsın. Biz sonuçta burayı ihaleyle kiraladık. Kiralarımızı da ödüyoruz. Biz de yasal haklarımızı sürdürürüz.
Evet, e, yine bu konuyla alakalı özellikle e, yine vatandaşın e, girişle alakalı bir video çalışmasıyla e, insanlara o konunun da yani e, çünkü o e, girişte sanki bir alan varmış gibi e,
Onu da anlatacağım. Onu da anlatacağım. Öyle e, şey yaptı. Yani mağduriyet ayaklarına yattı. Ama onu onu da çekeceğim. O kulübenin gelişini, o Kurban Bayramı'ndaki paylaşımı, fen işlerinin buraya gelerek elinde metreni ölçtüğünü, bu süreci kendisinin nasıl başlattığını vatandaşlarımızla bunda paylaşacağım. Tabii ben hepsini bir anda yapmak istemedim.
yani e,
Vatandaşlarımızı da sıkmak istemiyorum. Yani kim arkadaşlarımız diyor ya ikinizin arasındaki konu bunu yansıtmayın diyenler var. Ama tabii ki bana orada hakaret etmiş oluyor yani.
ama, yani şimdi bir esnafa yani o yani yani e, halkın hakkı, yetim hakkı denildiği zaman o
Ben bunu savunmak zorundayım kendim yani. Anlatmak zorundayım. Ya biz gerçekten şurada üç tane yerel basın var. Şeker gibi üçü de şeker gibi. Hiç kimseye kin gütmez, ayrım yapmaz. Üç tane yerel basını idare edemiyorsun. Ya üçüyle de dargınsın ya. Ya üç yerel gazetene de dargınsın ya. Ben kötüyüm, o kötü, öbürü kötü. Ya otuz bir Mart yerel seçimlerinden sonra siz belediye başkanının bir tane haberini gördünüz mü yerel basında ya? Gördünüz mü ya?
yani bu yönde e, aktif.
Yani iletişimi bozuk, iletişimi bozuk, konuşma şekli farklı, algılama şekli farklı.
Evet.
Yani anlayamadım ben onun şeyini.
Evet. E, Vezirköprü Yaşam Gazetesi olarak bundan sonraki e, yolculuğumuz ne şekilde devam edecek?
Evet, yani Vezirköprülerin sesi olmaya devam edeceğiz.
Her yerde Vezirköprü'nün güzelliklerini anlatmaya devam edeceğiz.
Evet, e, yani e, haber tarafından bir yanda e, bir taraf, bir de e, yani farklı e, kanallarla Vezirköprü tanıtımı da ayrı bir e, zenginliğimiz.
Tabii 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 yani bakın biz YouTube kanalları kurduk.
Yani haber haber ötesinde
İşte Şahinkaya Kanyonu'nu bakın dünyaya tanıttık. Bunu kim tanıttı? Basın tanıttı. Bakın Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı oraya tesis kurdu. Yani biz onu tanıttık. Turizme açıldı. Sonra ne oldu? Oraya yatırımlar yapılıyor. E Samsun Büyükşehir Belediyesi oraya tesis açtı. Kötü mü oldu? Yarın daha farklı şeyler olacak orada. Çok güzel şeyler olacak. E biz bunları basın olarak dünyaya duyurtan biziz yani.
evet.
Yani bunlar nasıl asılsız haber oluyor? Ben bunu anlamıyorum yani. Ya bu bir hizmettir. Bir hizmettir. Yani vatandaş evinde yatarken, uyurken gecenin ikisinde, üçünde biz haberlere gidiyoruz.
Evet. Yani şimdi e, mesela e, yani yetkililer için adam yolu e, çatlağını çekmiş, e, onunla alakalı paylaşımlar gerçekleştirmiş.
Yani tiyatro oldu ya Vezirköprü, tiyatro oldu ya.
Yani her şey yani, yani her şey videoda
Yani sosyal medyada görüyorsunuz vatandaş Pepe Panter dayımıdır. Pepe Panter Pan, Panter dayımız çıktı yolları gösteriyor.
Panter dayı.
Yani komedi olduk ya. Ya işte yetimin hakkını oraya harcıyorsun sen öyle o şekilde dediğin zaman. Yani tam komedi yani ya.
Evet. Bizler de değerlendirmeleriniz için teşekkür ediyoruz. Evet değerli dostlar, Vezirköprü gündemine mesajlarınız, yorumlarınız, değerlendirmelerinizle katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Bizler Vezirköprü'yü konuşmaya, Vezirköprü için üretmeye devam edeceğiz. Vezirköprü'de bir sorun varsa o sorun bizim konumuzdur ve biz de çözmek için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Tüm hemşehrilerimize sevgiler, selamlar olsun. Hayırlı akşamlar dileyelim. Sizin de son olarak mesajınızı.
İyi akşamlar diyorum ben de.
Evet. Evet.